<laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ve Ebrar'la birlikte çok güzel bir video ile geldik. Böyle ilk defa değişik bir video çekeceğiz. <laughs> Gerçekten çok garip olacak. Şimdi biz gittik A101 BİM'den ürünler aldık. Aynı ürünleri.
Onların markası.
Sadece onların kendi markası olanları. Ve bugün onları yiyip puanlayacağız. Evet. BİM mi daha iyi, A101 mi daha iyi kapışması başlasın. Şimdi önce size fiyatları söylemek istiyorum. Her şeyden aynı aldık. Burada
Ama biz ekstra bir şey daha aldık.
onu çıkaracağım şimdi fiyattan.
Ben de çıkardım.
Bu 73.25'miş. 15 lira çıkarınca da 68 lira gibi bir şey oluyor.
Bu da 57 lira tutuyor Bim'inki.
Yani BİM daha ucuz. Ve o zaman cipse başlayalım.
Bu Bim'in markası, bu da A101 markası.
Samba ve Patiko. Şimdi arkadaşlar gurmeliğimizi göreceksiniz.
Evet.
Şimdi açalım. Ben çok 5 yıl boyunca gurmelik yaptım, o yüzden
Ben koklayayım.
güzel bayağı kokuyor.
Bim'inki daha iyi kokuyor sanki.
Bence A101 daha güzel.
Kokla.
A101 daha iyi kokuyor. Tadına bakıyoruz.
Önce Bim'i deneyelim. Aldım arkadaşlar.
Şöyle. Şöyle. <laughs> Güzel yani.
Normal bir patates. Biraz fazla tuzlu. Güzel.
Şimdi A101'e geçiyoruz. A101'in böyle daha bir büyük.
Benimki. Bir şey değil mi? Bence Bim'inki daha iyi. Bunda değişik bir tat var.
Bu tuzu az bence. Bir de bana gelen mi çok tuzsuz, ben anlamadım.
Garip bir tat var sanki, bir dakika.
Bunun çok bir lezzeti yok bence. Ama bu güzel.
Daha iyi.
O zaman Bim. Bim mi A101 mi alır?
Bence içecek deneyelim. Şu şeftalili Ice Tea'yi.
Bu ice tea'miz sıcak arkadaşlar ama yapacak bir şey yok.
Aa, soğutsaydık keşke.
Böyle.
Tadlarında büyük değişiklik olacak.
Biz gittik aldık, geldiğimiz gibi videoya oturduk zaten. <laughs> O yüzden şimdi açıyorum.
Bunun markası daha değişik.
Dış görünüş olarak hangisi? Bence bu çok güzel.
Bence de bu daha güzel. Bu A101'in bu BİM'in.
Şöyle göster. Tea Ton ve bir Ice Tea. Ben bu arada bundan hiç içmedim.
Pipetle içiyor muyuz?
Ben bu şeftalinden gerçekten hiç içmedim.
Ben de bu bir olanlar, bir kolayı da içmedim, bir Ice'yi de içmedim.
Ben bunu içmedim, evet.
Ama bunu içtim sanki.
Güzel.
Tam Bim'i deniyorum.
Güzel.
Arada su mu içsek ya ağzımızın tadı düzelsin.
Güzel ama yani.
Niye?
Böyle Fusti gibi değil. Mesela Fusti'de daha böyle aroma alıyorsun ama bu su böyle.
Yani. Bu sıcak birazcık. Bu yüzden tadı daha farklı olacak kesinlikle.
Ama tadını yapmaya çalışacağız. Bakalım.
Bu çok tatlı. Tatlı değil. Şekersiz ama tatlı garip bir şey.
Oha. Bu buna göre acayip tatlı bu arada, yemin ederim.
Ama sanki şeker değil de garip bir tat.
Bundan bir değişik tat geliyor ya bu.
Keşke soğutsaydık bu arada. Sıcak soğuk farkı çok etkili.
Hayır, soğuk olsa da bence. Yani tatlar çok farklı.
Bir şey diyeyim mi? Bu daha güzel.
Evet arkadaşlar, ben de BİM'i seçiyorum. Yine BİM gönlümüzün <laughs> kazananı. BİM kazanıyor! Cheese!
İki turda da Bim kazandı arkadaşlar.
Şimdi ben seçeceğim. Halley'i seçmek istiyorum.
Bir şey değil mi? Ben Halley'i çok sevmem.
Çakma Halley.
Bu yüzden çok bir yorum olamaz bu konuda.
Ben Halley'i severim ama Yupo daha iyi.
Tamam, bu Bim'in Halley'i.
Şöyle önce bunu göstereyim.
O A101'in.
X-Roll.
Bekle, yüzüm çıkıyor.
Ben kapatayım zaten. X-Roll'un böyle bir Halley çakması.
Bu da markasını bilmiyorum.
X-Large.
X-Large Halley Bim'in bu da.
Kap olarak bu bence daha...
<clears throat> Bence de bu daha güzel kabı.
Hep A101'in kabı alıyor ama tadı alamıyor arkadaşlar.
Allah!
Ve açtım. Abi o kadar çakma sahte bir şey ki.
Bakalım boy farkına. Ay telefon.
Duruyor.
Son kenarı yok.
Önce A101'den başlayalım bu sefer.
Kenarı.
Çok orantılı bölemesem de. Ah, zaten ben de o kadar yiyeceğim.
Buna verdiği parçaya bakar mısın?
<laughs> Arkadaşlar ben de yemiyorum yani bu da.
Neyse. Tadım.
Çok kötü.
Çok kötü. Beğenmedim ben hiç.
Ben yiyemem.
Dandik çikolata arkadaşlar.
Cidden dışı kadar tadı da kötü. Yani.
Marshmallow bölünmüyor.
Çok kötü.
Al, ben de sana parçalanmış olanı verelim.
Ağzımın tadını bozdu yemin ederim. Yine.
Şimdi arkadaşlar bu da Bim'in. Bu da güzel değil.
Yani ikisi de çok çakma, iğrenç, kötü.
Ama bir şey diyeyim mi? Benim A101'de acayip kötü midem bulandı. Bu yine iyi. A101'e göre arkadaşlar. Bence.
Bence de Bim daha iyi sanki. Sürekli Bim kazanıyor arkadaşlar.
Bim Pro çıktı arkadaşlar. Pro Baba efsanesi Bim.
Tamam.
Ama bence yemeyin Halley. Kötü.
Ben bu Hindistan cevizli şeyi seçiyorum şimdi denemek için.
O ne? Göster.
Bu Bim'in markası neymiş markası?
Val. Ne?
Wow. Neyse arkadaşlar, böyle bir kabı var.
<laughs> Okuyamıyoruz biz, İngilizcemizi yap.
Şöyle.
Bu da A101'in için.
Bu sefer kap konusunda Bim daha iyi sanki.
X-Roll. Öyle.
Bak.
X-Roll yine şey. Az önce de X-Roll'dü. Bu da.
Böyle. Mınık mınık.
Ben bunu yiyordum zaten. Yani güzel.
Ben de Hindistan cevizi çikolataların çoğunu severim ben.
Güzel.
Hindistan cevizi çikolataları güzel.
Ama ben A101'inkini hiç yemedim.
Ben bilmiyorum.
Hiç cidden yemedim.
Belki yemişimdir.
Ben bunu hep yedim.
Şimdi bu Bim'in, bu da A101'in.
Bim'in.
Ay tırnağım. Şimdi sıra bu Hindistan cevizlerde. Bim'inkiyle başlıyoruz.
Önce Bim.
Şöyle. Diyoruz. Ben bunları çok seviyorum ya.
Bu çok güzel. Bim'inkini yani şey neydi bunun orijinali?
Hatırlamıyorum.
Orijinaliyle bayağı benziyor.
Şimdi şu
Geldik X-Roll. Hadi Ebrar. Çok merak ediyorum ya. <laughs> Çok çarpılmış.
çikolatası güzel kokuyor.
Bunun içi BİM'e göre şey
Sert. Hindistan cevizleri çok büyük ve sert.
güzel ama
Abi ama yine Bim kazandı. Yemin ediyorum daha güzel.
Bim gerçekten alıyor yani. Çok fark var. Bim yani bunun göre gerçekten çok iyi.
Hani bunu ısırdığınız bir değil. Bakın.
Yumuşacık. Yumuşacık. Ve yine kazanan Bim. Kaç oldu? Şu anda
Şu an hiç A101 kazanamadım.
çok kötü. Ah be, ah be.
Ama yapacak bir şey yok. Çok daha
Adaletliyiz bu arada arkadaşlar yani.
Gerçekten.
Kaç kaç? Bir. Oo. Yenildi zaten A101 ama şimdi biz zaten ürünleri tek tek şey yaptığımız için.
Ürünleri kıyaslıyoruz biz kazanan.
Şimdi bir içecek istiyorum ben. Hatta dur ya, hayır. Önce bir tuzlu bir şey yiyelim artık, yeter.
Böyle bu Crinkle Bim'in markası.
Bu da çıt kırıldım arkadaşlar.
İkisi de susamlı çubuk krakerlerim.
Kraker.
Bu da Crinkle. Öyle.
Güzel. Normal susamlı. Şimdi çıt kırıldım.
Ebrar çıt kırıldın ama ya.
Bakın çıt kırıldım. Kırılıyor.
Ağzımı temizleyeyim.
Bu daha böyle şey ya. Kızartılmış duruyor.
Evet, bir de üstündeki susam sayısı daha az. Bayağı boş bir şey bu. Fakir.
Fakir.
Bu hiç susamlı gibi değil ki.
Bana bu sefer bunun şeyi daha lezzetli geldi. Böyle neydi ya?
Yanık.
Çıtır.
Ama bir şey değil mi? Hiç susam tadı yok bunda.
Çok bir evet susam tadı yok. Bir tane daha şundan yemem lazım.
Yani bir dakika. Şu susam farkına bakın. Bu Bim, bu A101.
Yani evet susam tadı gerçekten bunda baskın. Bunda değil ama bunun ben şeyini daha çok beğendim.
Benim oyum yine Bim'e bu arada.
Bim'e bence de ama yani Bim yine alır. Çünkü susamlı. Bim, Bim, Bim yine yedi. <laughs> Ben ama diyordum Bim yener diyorduk biz ikimiz.
Evet, şu an hiç hala A101 kazanamadı hiçbir şeyle. İçecek içelim.
Evet.
Afiyet. Arkadaşlar bu Le Cola.
Bu da Bikola. Bu arada bir şey söyleyeceğim.
Bu Bim'in.
Bu Bikola, ben bunu Bim'in sanardım normalde. Çünkü Bim Bikola yani.
Değil mi?
Le Cola ne?
Ben bunu hiç içmedim bu arada ama bunu okuldayken falan içiyordum.
Ben de hiç içmedim.
Öyle.
Le Cola'yı biz biliriz arkadaşlar. Le Cola kralıyız.
<laughs>
Önce bir kola başlayalım.
Hep Bim'le başladık.
Bu ne? Hiçbir şeker tadı yok. Sadece asit ama çok kötü.
Asitsiz oğlum bu, ne asidi?
Oğlum tadı yok tadı. Yani asiti
Bir dakika, şu an ben köpük içiyorum. Bir köpüğü gitsin.
çok kötü. Tadı yok. Tadı çok kötü.
Bundan kola tadı alamadım ben pek.
Ben de alamadım. Kola değil.
Ve asidi çok az yani. Büyük ihtimal 3 saniye sonra sıfır asitli kalacak. Şimdi kolaya bakıyoruz. Bunun asidi biraz daha fazla ona göre.
9 lira bu arada ikisi de. Fiyat aynı. Bu daha bir kola tadı var bunda. Ama ikisinin de çok bir farkı yok aslında birbirinden ama tabii bu daha lezzetli.
<laughs> Daha asitli.
Neyse bu kazanmayı da yine bu tartışmayı da yine
Le Cola.
Heyha!
Bim 6'da 6 yaptım.
Son bir ürünümüz kaldı. Onlar da şimdi A101 lütfen bunu yersin.
Eti puf.
Çok üzüldüm şimdi kendisine de. <laughs> Yani A101'de acıdım yani arkadaşlar.
<laughs>
Yapacak bir şey yok.
A101'de şöyle rengarenk bir şey de bulduk. Bunu aldık. Bir de kahverengi ama Bim'inkinde sadece çikolatalı vardı. Bir de beyaz vardı.
Şimdi önce o zaman çikolatalıyla karşılaştıralım. Sonra diğerini de tadarız. Abi bu çok kötü kokuyor ama çok çakma kokuyor.
Kokluyor.
Hani mesela eti koklarsın tam böyle güzel alır ama yok. Bu kötü. Bakayım. Çok merak ettim.
Cidden bu çok kötü kokuyor.
Bu daha kötü kokuyor bu arada. Ay bu da kötü kokuyor.
Ama evet, ikisi de kötü kokuyor.
Bu daha kapalı.
Hı.
Rengi.
Kötü değil bu arada. Normal gayet. Eti puf gibi. Ama altındaki çikolatanın garip bir şey var.
Güzel değil bu arada.
Normal.
Güzel de yani ben eti yerim yani bunu yiyeceğimi.
Bunun çikolatası midemi bulandırıyor benim. Tam o mide bulandıran çikolatalardan. Değil mi?
A101 çok kötü. Bir kere yensin çocukcağız dedim. Yine olmadı.
Böyle çikolatanın tadı mide bulandırıyor.
Evet.
Ama bunun renkleri çok tatlı. Mavi bile var. Ben bu güzel bence.
Bu arada Eti Pufu'da kazanan yine Bim oluyor.
Çikolatalı konusunda. Beyazı var mı bilmiyoruz. Şimdi şuraya.
Beyazı vardı sanırım.
Ama Bim'in beyazı vardı. Şeyini görmedim A101'in. Bu da kötü kokuyor. Bu da mide bulandırıcı kokuyor.
Rengi çok güzel.
Evet. Kokuları aynı bu arada.
Neyse. Deniyorum. Bunun altı bayat.
Bayat mı?
Sert.
Hı.
Çikolatası yine çok kötü.
Merhaba.
Bunu ikisi de kötü olmasına rağmen açık ara farkla BİM'e veriyoruz.
Çok kötü.
Arkadaşlar şimdi bir bonusumuz var. Bir de biz A101'in şöyle bir içeceğini bulduk.
Bim'den bir şey almadık.
Evet.
Bim'den kedi maması aldık fazlalık olarak.
Ya bu sadece bonus denemek için. Şimdi hadi deneyelim.
Bakın içi tanecikli.
Bir de şöyle
Şu Zen vardı ya, ona benziyor.
kabı böyle
Çok güzel.
Güzel kokuyor.
deniyorum.
Markası Juice bu arada arkadaşlar.
Güzel ama ben alıp da içmem çünkü ben zaten bu şeyi çok sevmediğim için.
Bu ne? Tomurcukları yumuşacık bunu.
Aslında ben bunun tadını Tadını daha çok beğendim.
Zen böyle değil daha.
Benim içtiğim Zen değil galiba, farklı bir marka.
Hiç güzel değil.
Bence güzel, ben
Topları hiç güzel değil. Ben beğenmedim. Bu beğendi.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle hepsi. Kazanan
Dur, yüzüm gitti tekrar.
Bim yendi, Bim yendi, Bim yendi.
İşte sayacağım.
Bim Pro Baba efsanesi.
Mete'den bir puan aldı.
Tamam, hadi gidebilirsin. Hadi bay bay. Videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.
Bay bay.
Bay bay.